Hepinize merhaba arkadaşlar.
Olur mu?
Bugün sizinle birlikte e, uzun bir video çekmek istedim yine.
Geçen bir şey yaptı. Ah kızlar, keşke orada olsaydı.
Üstüm yine aynı.
Ben şu durumda olmaktansa hapiste kötülüklerini aynı anda maruz kalmayı tercih ederdim.
Yani şey, anneannemden geldim. Şu an kendi evimdeyim.
Sen hemen bizi korkutuyorsun.
Yani şimdi de Selena izliyorum.
Ne oldu? Şey, bu.
Sesini duyuyorsanız şey e, duydum diyen yorumlara.
Mucize değil mi?
Evet.
Çapkın milletin Lollipop ve dün akşam ünlü restoranlarından birinde yeni sevgilisini görücüye çıktı.
E, dakika. Eğer robot sesi geliyorsa şey bizim süpürge robot süpürgemiz var, onun şeyi.
Nasıl yani? Selena? Seni hemen bırakacağını erkek Yok, olur mu öyle şey?
Evet, gelin odama gidelim. Evet, odama gidiyoruz. Evet. Evet, geldik. Şimdi size yeni aldım. Şimdi bu babam babam beni anneannemden aldı şimdi. Çık, onlardan çıkarken aldığım şeyleri göstereceğim. Şöyle oturalım. Hazır mı? Görmediniz. <laughs> Değil mi? Evet. Yani şöyle bir taç aldım. Dur düz göstereyim. Şöyle. Bakın. Şimdi saçım şey biraz dağınık olduğu için kötü gözüküyor ama bak kurdeleler var şuralarında beyaz. Ee, Hello Kitty olsa iyi olurdu. Bakayım var mı? Yok artık. My Melody, Kuromi ve şunun ismi neydi? Arkadaşlar şunların isimlerini biliyorum da şimdi e, şunun şunun şunu gösterdim. Şunun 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 ismini bilmiyorum. Şu şu ve şu. Bunların ismini bilenler yoruma yazsın. Çünkü ben de bilmek istiyorum isimlerini. <laughs> Evet. Şimdi bir dakika bekleyin. Bekleyin iki dakika. Biraz sürecek ama yok, bitti zaten arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Evet, hazır mısınız? Şuna bak. El salısını almıştım da o saçmaydı ama bu daha iyi. Kuroneli aldım. Ve taç da öyle. Ben bu resmine bayıldım. Bu. Evet, şunları şöyle koyalım. Şöyle koyduk. Evet, şimdi arkadaşlar. Hmm, Ne yapsam diye düşünüyorum şu an. Bekleyin. Şöyle yapayım bari. Hı, oldu tamam. Odam bugün toplu. İki gün anneannemde kaldım. Zaten videolarımı biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Evet, bakalım neler var mı? Arkadaşlar şöyle bu resimden yumuşak şey yaptım. Şöyle basınca geri geliyor. Ben içine hep şu aseton dökülen, şu asetonlar var ya. Şu asetonlar. Onlara dökülen şey pamukları şey yap. <gasps> Aa dur, ben bir tane daha bir şey almıştım. Bekleyin. Of ve ay, bir dakika. Sünger Bob'un bir arkadaşı. <laughs> Anladınız zaten, gördünüz. Bakın şundan aldım. Gözleri çok tatlı geldi bana ve bebek gibi ya. Bebek gibi yapmışlar. Zaten bebek gibi olmuş. Ben bu yüzden bunu çok sevdim. Kapının, kapımın şurasına koyuyorum. Evet, şurada dursun. Bir de şunu aldım da birkaç günlük oldu. İlk, ilk günden bunun ucunu böyle yaptım. İçine girdi ya. Ona gıcık oldum ben. Ve üzüldüm orada. Gıcık oldum. Yaptım. <laughs> Evet, size şimdi şunları göstereceğim. Videolarda görmüşsünüzdür ilk videomda. Yani benim kanalımda, Hello Kitty kanalımda şey bu kartları görmüşsünüzdür. Şu an annemin telefonundayım ve e, <laughs> ya aa dur ben bunu ya da şey kendi kanalıma yükleyeyim. Zaten yükleyeceğim. Annem annemin kanalında birkaç tane var. Annemin kanalını bilenler like, abone olsun. Ee, şimdi size bunları göstereceğim yine de. Kendi kanalıma yükleyeceğim. Ee, My Melody ismini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, siz benim Hello Kitty isimli kanalımdan bakarsınız. Şimdi ben bunu da toplayayım. Tokası da onlardan arkadaşlarından biri. <laughs> Arkadaşlar bunları nerede şey bunların nerede satıldığını tahmin edin. Söyleyeyim mi? bir, iki, üç. Sincan'dan aldık. Ee, şey Düştü. Bir dakika arkadaş. Ya çok abartıyorum. Abarta, abartıyorsam yani kusura bakmayın. Yani video çektiğim için heyecanlanıyorum. Böyle biraz abartıyorum. Evet, neyse şu an sonra bağlar. Sonra uzun sürüyor. Sizi bekletiyorum. Video biraz uzun olabilir. Evet. Şimdi sana sizin miniş oyuncaklarımı göstereceğim. Bir tanesi tavşanlı. Şöyle miniş oyuncak. İsmi miniş de değil mi bunun ya? Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, sucuk köpek. Bu da minişlerden biri. Ve bu. Arkadaşlar bunun pembesi de şu yatağın gri şey var ya. Şu gri şey. Onun e, arkasında alamıyorum, yetişemiyorum. Bir deneyeyim ya. Bir deneyeyim arkadaşlar. Alabilirsiniz diyen like like like. Alıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Tam arkasında da en arkasında. Denemeden alamıyorum. Bekleyin. Ana bir dakika. Nasıl alacağımı bulacağım ben biraz. Durun ya, bu da yetişmez. Arkadaşlar şimdi neyse sonra yaparız. Ee, şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada e, e, yorumları yazın. Yorumlarım kapalıydı ya. Bir dakika. Neyse siz e, ablama ablama şey yapıyorum. E, anne bir dakika. Siz eğer yorumlara girebilirsiniz, yani bazı kişilerle yorum açık olabilir bence. O yüzden yorum yorumlar açık olan kişiler şey yazsın. Ee, ne kışkırtma yapayım, ne yapayım, yani kışkırtma derken yani ne içeyim, e, çiğ yumurta yiyeyim falan. Ya da arkadaşlar yapmayalım. Biz çok uzun oldu bu. Ee, arkadaşlar diğer bölüme gelin. Ben uzun videoyu ilk defa çekmeyi öğrendim. Nedense fotoğraf yerinden çekiliyormuş. Ben kaç gündür yüz tane e, şey short video yükledim. Ve short video çekmekten yoruldum. O yüzden uzun video çekmek istiyorum biraz. Evet, bir arada vlog çekerim. Dışarı vlog. Like like unutmayın. Abone like. Arkadaşlar çok da abone olması gerekmiyor. Zorla şey abone olmak isteyenler abone olsun yani zorlamak istemiyorum. Bye bye.